Iniziamo da zero.
Haydi bakalım.
Come ti chiami?
Şöyle pri prole.
Come ti chiami?
Come ti chiami? Acaba ne demek? Yani ne demek olabilir?
Come ti chiami?
Hı?
Mi chiamo Arda.
Ha.
Mi chiamo Arda.
Hı? Hı.
Sono, io sono Arda.
Ha.
Tu come ti chiami?
Mi chiamo Maymun Kardeş. <laughs>
Bravissimo. Allora, mi chiamo Arda.
Mi chiamo Maymun Kardeş. Piacere.
Piacere.
Piacere. Hadi canım.
Piacere, Maymun Kardeş.
<laughs>
Ok. Allora, Maymun Kardeş, ho una domanda per te.
Evet. Efendim?
Domanda.
Domanda.
Una domanda.
Una domanda. E yani? Yani?
Guarda, guarda, guarda qui.
Evet.
Ehm,
Bakıyorum.
la domanda è questa.
Evet. Ha.
Questa è una domanda.
Ah, bu bir soru.
Soru. Sì, la domanda soru.
Soru. La domanda. Soru. La domanda.
Ho una domanda per te.
Gönder gelsin.
Cosa ti piace? Cosa ti piace? Maymun Kardeş? Cosa ti piace? Cosa ti piace? Cosa ti piace? Maymun Kardeş?
Hı? Profesör? Profesör?
Quindi non hai capito, vero?
Aklım gitti. Aklım gitti.
Capito? No capito?
No, no capito.
Non hai capito. Non hai capito. Cosa ti piace? Guarda qua.
Bakıyorum.
Un fiore.
Ne kadar güzel.
Il fiore. Ti piace il fiore? Ti piace o non ti piace? Ti piace?
Ben çiçeği çok severim.
Sì.
Çok beğenirim.
Ti piace il fiore. Ti piace. Bene.
Ehm, guarda.
Ay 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 ay, kaplanlar, aslanlar, aslanlar, kaplanlar.
Una tigre.
No, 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 profesör, no.
Ti piace o non ti piace?
Non piace, non mi piace, no, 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 kaplanlar, aslanlar.
Non ti piace.
Non mi piace.
Ok. La tigre non ti piace.
Non mi piace.
Non ti piace la tigre. Va bene. Guarda.
Gnam, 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 la pizza.
La pizza. Ti piace la pizza?
Sì.
O non ti piace la pizza?
Mi piace la pizza.
Ti piace.
Piace, piace.
Ti piace la pizza.
Sì, piace, on kere piace, yüz kere piace, bin kere piace.
Hai capito? La domanda è: cosa ti piace? Mi piace il fiore? Non mi piace la tigre? Mi piace la pizza. La domanda è: cosa ti piace? Cosa ti piace?
Mi piace il fiore, mi piace la pizza e non mi piace la tigre.
Ti piace il fiore?
Sì?
Ti piace la pizza?
Sì?
E non ti piace la tigre?
No.
Bravissimo Maymun Kardeş. Hai capito tutto. Hai capito tutto. Bravo, bravo.
Ben her şeyi anladım. Peki siz her şeyi anladınız mı?
Eğer siz de her şeyi anladıysanız ne ala. Bravissimi.
Bravissimi!
Ama eğer anlayamadıysanız hiç problem değil. Çünkü video çıkışında Gramerci Bey sizi bekliyor. Her şeyi Türkçe anlatacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Aslanlar, kaplanlar!
Bu bölümde ana başlıklara ek olarak diciannove kelime veya cümle kalıbı daha duydunuz. Şimdi videoyu tekrar izleyerek bu kelimelerin nerelerde geçtiğine dikkat edin ve anlamlarını keşfetmeye çalışın. İyi seyirler. Gramerci Bey!
Dersimize profesörün maymunla ikinci defa karşılaştığında ona yönelttiği soruyla devam ediyoruz. Yani come ti chiami? Öncelikle come kelimesiyle başlamak istiyorum. Nasıl sorusu. Come kelimesi İtalyanca'da gerçekten çok önemli ve kullanışlı bir kelimedir. Çünkü konuşma dilinde efendim manasına gelir. Yani siz yarın öbür gün bir İtalyan birisiyle bir diyaloğa girdiğinizde karşı tarafı anlamadığınızda soracağınız ilk soru come olacaktır. Yani efendim ve böylelikle karşı taraf size sizin anlamadığınızı anlayıp son söylediği şeyi size tekrar eder. Bunun gibi bir kelimemiz daha var ki o da cosa. Aynı şekilde kullanılır. Yani karşı tarafı anlamadınız. Cosa ne? Çünkü genelde cosa kelimesi ne kelimesinin yerini alır. Come kelimesi, cosa kelimesi bunlar efendim, ne kelimeleridir ve günlük İtalyanca'da defalarca kullanılır. Bu yüzden çok önemli kelimelerdir. O yüzden unutmayınız, bu iki kelime cepte. Soruya geri dönüyoruz. Come ti chiami? Şimdi ben bu soru için açıklama olarak come ti chiami adın ne demektir deyip geçebilirim. Ama bunu yapmayacağım çünkü aslında bu böyle değil. Evet, son anlamı hani konuşma dilinde, iletişimde ismi bir kişinin adını sorarken kullandığımız bir soru bu. Fakat bunun arkasında neler yatıyor? Bunun arkasında neler yatıyor? Bunu size anlatmak zorundayım çünkü size bir yabancı dilin bilinç altına, düşünce yapısına girmenize yardım etmem gerekiyor. Ancak ve ancak bu şekilde bir yabancı dili öğrenebilirsiniz. Şimdi uzatmadan devam ediyoruz. Come, nasıl? Ti chiami. Şimdi ti chiami nasıl bu forma geldi? Gerçekten anlamı ne? Ve nereden geliyor? Bunu konuşacağız. Ti chiami, chiamare fiilinden geliyor. Chiamare, telefon etmek, aramak, çağırmak, seslenmek manalarında kullanılıyor İtalyanca'da. Öncelikle bu fiilin çekimini yapalım. Ben, io chiamo. Sen, tu chiami. O, lui, lei chiama. Biz, noi chiamiamo. Siz, voi chiamate. Onlar, loro chiamano. Şimdi bu çekimi bir kenara alalım, orada dursun. Sonrasında chiamare fiilini refleksif, kendine dönüşlü bir fiil haline getireceğiz. Chiamare idi, şimdi chiamarsi oldu. Şimdi kendine dönüşlü refleksif fiil ne demek?
Bunu da bu fiilin çekimini yaparak anlayacağız. Chiamarsi fiilini çekiyorum. Ben, io mi chiamo. Şimdi ne oldu? Chiamarsi mastar hali değil mi? Sonundaki si hecesini aldım, kopardım, başa ekledim ve o birinci tekil şahısa büründü. Mi chiamo. Chiamo, chiamare fiilinin birinci tekil şahısın çekimiyle aynı. Hiçbir şey değişmedi. Çünkü sonunda özünde aynı fiil. Mi chiamo. Tu, sen, ti chiami. Yine aynı şekilde. Fiilin sonundaki si hecesi fiilden koptu, başa geldi ve ikinci tekil şahısa büründü. Yani ti chiami. Peki bu ne demek? Ben io mi chiamo dediğimde ben kendimi arıyorum, kendime sesleniyorum, kendimi çağırıyorum demek. Bundan dolayı ben kendine dönüşlü fiil diyorum buna. Refleksif fiil, kendine dönüyor. Çünkü ben io chiamo deseydim sadece, ya telefon ediyorum, hani birine telefon ediyorum, birine sesleniyorum ya da birini çağırıyorum manasında anlaşılacaktı. Fakat ben io mi chiamo dediğimde ben kendimi çağırıyorum, kendime sesleniyorum. Şimdi sorumuza geri dönelim. Come ti chiami? Sen kendini nasıl çağırıyorsun? Sen kendine nasıl sesleniyorsun? Sana ne isim verdiler? Ya demek ki bu sorunun tam Türkçesi senin adın ne demek değil. Tabii ki biz bu soruyu karşı tarafın ismini öğrenmek için kullanıyoruz. Ama altını çizmek istediğim şey, bu kadar basit bir cümlenin bilinç altında özünde ne kadar çok bilgi olabileceği, İtalyan düşünce yapısı ile Türk düşünce yapısının birbirinden ne kadar farklı olabileceğidir. Ve ayrıca ben de sizin yabancı dil öğreniminizi bu bilgiler sağlam temeller üzerine kurmanızı istiyorum. Bu sebeple bu kadar detay veriyorum. Şimdi bu kadar konuştuktan sonra siz bu soru cümlesini unutur musunuz? Bence unutmazsınız. Son bir kere tekrar edelim. Come ti chiami? Sen kendini nasıl çağırıyorsun? Kendine nasıl sesleniyorsun? Senin adın ne? Come ti chiami? Cevap verelim. Io mi chiamo Arda. Burada io kelimesini kullanmak zorunda değilim çünkü fiil çekimi var.
Bunu kullanmasam bir hata olmaz. Yani sadece mi chiamo Arda diyebilirim. İkinci bölümde kullanılan soru kalıplarından diğer biri ise che cosa ti piace ya da cosa ti piace. Gramerci Bey! Hemen bu soru kalıbını inceleyelim. Che cosa ya da cosa, bunun zaten ne manasına geldiğini biliyorsunuz. Peki ti piace ne demek? Şimdi buradaki fiile bakalım hep birlikte. Piacere. Siz bu kelimeyi birinci bölümde duymuştunuz. Profesörle maymun kardeş karşılaştıklarında ve tanıştıklarında piacere, memnun oldum diyorlar.
Oldum.
Piacere maymun kardeş.
Ben de memnun oldum.
Şimdi piacere memnuniyet, zevk demek. Ama aynı zamanda bir fiil, hoşuna gitmek manasına gelen bir fiil. Peki bu fiili nasıl kullanıyoruz? Soru geldi. Hop, che cosa ti piace? Nasıl cevaplayacağız? Mi piace il caffè. Mi piace il caffè. Şimdi bu ne demek? Türkçe düşünelim birazcık. Kahve hoşuma gider. Bu cümleyi ikinci tekil şahısta kullanalım. Şimdi kahve hoşuma gider. Beni, kahve benim hoşuma gider. Kahve senin hoşuna gider. Kahve onun hoşuna gider. Kahve bizim hoşumuza gider. Fiil hep kahveye göre çekiliyor. Değil mi? Piacere fiili işte aynı böyle. Yani che cosa ti piace? Ti piace la pizza. Eh, mi piace la pizza. Eh, ci piace la pizza. Yani piacere fiili hep bu hoşumuza giden nesneye göre çekiliyor. Tabii nesnenin de tekil veya çoğul olması bu durumu etkiliyor. Şimdi piacere fiilin günlük konuşma dilinde en çok kullanılan iki tane çekimi var. Bunlardan bir tanesi piace, diğeri piacciono. Şimdi hangisini ne zaman kullanıyoruz? Çok basit. Mi piace il gatto dedik değil mi? Kedi hoşuma gider. Mi piace il gatto. Mi piace la pizza. Pizza hoşuma gider. Okay. Şimdi bu bir tekil nesne, tekil isim. La pizza, il gatto. Bunların hepsi tekil. Ya da bir fiil. Mi piace cantare, mi piace mangiare. Tamam mı? Peki buradaki hoşumuza giden şeyler tekildi ya. Bunu şimdi çoğul yapsak ne oluyor? Mi piacciono i gatti. Kediler hoşuma giderler. Şimdi ne dedik? Bu fiil nesneye göre çekiliyor ya. Yani bize göre çekilmiyor. Kediye göre çekiliyor. Mi piacciono i gatti. Kediler hoşuma giderler. Tekiline bakalım. Mi piace il gatto.
Mi piace il gatto. Burada tekil. Ve fiil. Hop, hemen başka bir dille karşılaştıralım. Bu aynı şey Almanca'da da var. İşte Almanca bilenler o yüzden hemen bu durumu kavrayabilirler. Aynısı. Etwas gefällt, es gefällt mir. Es gefällt mir gut, es gefällt mir nicht. Yani bir şey hoşuma gider. Oley. Aynı şey İspanyolca'da da var. Me gusta la música, me gusta la pizza, me gusta la guitarra, me gusta viajar. Ya da bu hoşlandığımız nesne tekilden çoğula geçiyor ve biz bu fiili ona göre çektiğimiz için mesela me gusta la pizza dedim ama me gustan las pizzas. Değil mi? Çünkü çoğul oldu. Bu yüzden ben de fiili nesneye göre çektim. Tabii ki İtalyanca konuşma dilinde piacere fiilinin sadece bu iki çekimi kullanılmıyor. Ee, diğer çekimleri de kullanılıyor. Yani ileriki konularımızda karşımıza da gelecektir illaki. O yüzden hep birlikte bu fiilin çekimine bakalım. Yazıları kaldırıyorum. Önce sese odaklanın ve gerçekten öğrenmeye ve ezberlemeye çalışın. Piacere, mastar hali. Io piaccio, io piaccio, tu piaci, tu piaci, lui, lei piace, piace, noi piacciamo, noi piacciamo, voi piacete, voi piacete, loro piacciono, loro piacciono. Yazılar gelsin, hem okuyun hem tekrar edin. Io piaccio, tu piaci, lui, lei piace, noi piacciamo, noi piacciamo, voi piacete, loro piacciono. Peki bu cümleleri olumsuz yapmaya çalışalım. Ne dedik? Mi piace la pizza, no? Ee, mi piace la pizza pozitif. Olumsuzunu yapalım. Non mi piace la pizza. Mi piace il caffè. Değil mi? Mi piace il caffè. Kahve hoşuma gider. Non mi piace il caffè. Non mi piace il caffè. Hemen başına non koyduk ve bütün cümle olumsuz oldu. Ya da mi piacciono le farfalle demiştik değil mi? Kelebekler hoşuma gider. Mi piacciono le farfalle. Non mi piacciono le farfalle. Yine aynı şekilde başına non koyduk ve bütün cümle negatif oldu. Come si pronuncia'ya hoş geldiniz. Bu bölümde şimdiye kadar öğrendiğiniz kelimelerin telaffuzlarının üzerinden geçeceğiz. Öncelikle Ç harfinden başlıyoruz.
Şimdi harf dediğim bir semboldür. Bir sembol, yani bir harf farklı dillerde farklı seslere tekabül edebilir. Örneğin bu harf Türkçe'de Ç, İngilizce'de C, İtalyanca'da Ç şeklinde okunuyor. Şimdi bu önemli bir çıkış noktası. İtalyanca'da Ç harfi ile iki ses elde edebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi Türkçedeki Ç, Ç sesi. İkincisi ise K, K sesi. Peki ne zaman Ç şeklinde, ne zaman K şeklinde kullanılıyor? Bunu hep birlikte şimdi göreceğiz. Üç tane kural var. Birincisi, Ç harfinden sonra I ve E sesleri gelirse bu harf Türkçedeki Ç sesi, yani Ç sesi şeklinde kullanılıyor. Hemen bu kurala örnek verelim. Ciao. Şimdi bunu Türkçe okuyacak olsaydık Ciao şeklinde okumamız gerekirdi. Çünkü bizdeki bu harf C, C sesi. Ama İtalyanca'da Ç, Ç sesi. Ç harfinden sonra İ sesi geldiğinden ötürü Ç sesine dönüştü. İkinci örneğe bakalım. Piacere. Şimdi Türkçe okusaydık piacere diye okuyacaktık, değil mi? Ama dediğim kuraldan ötürü, yani Ç harfinden sonra E sesi geldiği için Ç sesi şeklinde okunuyor ve piacere şeklinde telaffuz ediliyor. İkinci kural, Ç harfinden sonra A, O ve U sesleri gelirse bu harf Türkçedeki K yani K sesi gibi okunuyor. Hemen örnek verelim. Come. Nasıl yazılıyor? C O M E. İtalyanca bunu harf harf söyleyelim. C O M E. Şimdi biraz önce söylediğim gibi Ç harfinden sonra O seslisi geldiği için K şeklinde okunuyor ve come şeklinde telaffuz ediliyor. Bir örnek daha. La casa. Casa. Dikkat edin. Casa değil. Bunu sonradan anlatacağım size. Casa. Şimdi hemen bakıyoruz tekrar. C harfinden sonra A seslisi kullanılmış. O yüzden biz bunu K, K sesi olarak kullanıyoruz ve telaffuzunu la casa şeklinde yapıyoruz. Bu da ikinci kuraldı. Şimdi geldik üçüncü kurala. Üçüncü kuralda şöyle bir durum var. İki harf bir araya geliyor ve bir ses oluşturuyor. Buradaki iki sesi, iki harfi gördüğünüzde kafanız karışmasın. İkisi bir ses çıkartıyor. O da Türkçedeki K harfi. Yine ikinci kuraldaki gibi.
Bu harfler hangi harfler? Ç ve H harfleri. Yani Türkçedeki C ve H harfleri. Bu iki harf İtalyanca'da bir araya geldiğinde Türkçedeki K sesini çıkartıyor. Hemen ilk bölümde gördüğümüz, duyduğumuz kelimelerden bir tanesi K ve Ki. Bakın nasıl yazılıyor? C H E ve C H I. Ee, size anlattığım kuraldan ötürü C ve H harfleri yan yana geldiği için biz bunları K ve Ki şeklinde telaffuz ediyoruz. Dikkat edin, normalde benim öğrencilerim bu harfleri ilk gördükleri, bu kelimeleri ilk gördükleri zaman hemen şöyle bir hataya düşerler. İşte Ç, Çi şeklinde telaffuz ederler. Siz artık bu hatayı yapmıyorsunuz çünkü sebebini öğrendiniz. C ve H harfleri yan yana geldi ve bir ses oluştu. O da Türkçedeki K, yani nasıl okunuyor? K ve Ki. Şimdi egzersiz zamanı. Sizlere okumanız için, telaffuz edebilmeniz için kelimeler göstereceğim. Ve her kelime için de beşer saniye vereceğim. Bu beş saniye sonunda da size gösterdiğim kelimenin doğru telaffuzunu söyleyeceğim. Başlayalım mı? İlk kelimemiz gelsin. Cinque, quattro, tre, due, uno. Doğru telaffuzu K, K. Yeni kelime. Cinque, quattro, tre, due, uno. Doğru telaffuzu Ç, Ç. Yeni kelime. Cinque, quattro, tre, due, uno. Doğru telaffuzu Cosa, cosa. Yeni kelime. Cinque, quattro, tre, due, uno. Ciao, ciao. Yeni kelime. Cinque, quattro, tre, due, uno. Kelimenin doğru telaffuzu come, come. Yeni kelime. Cinque, quattro, tre, due, uno. Piacere, piacere. Ne demekti? Memnun oldum. Yeni kelime. Cinque, quattro, tre, due, uno. Mi piace, mi piace.
Yeni kelime cinque, quattro, tre, due, uno. Kelimenin telaffuzu ki, ki.